Bir dakika, bir dakika. Diyelim ki Meral'in dedikleri doğru. Bu yine de Bekir'i aklamaz ki.
Nasıl yani?
Aynen Meral'in dediği gibi işte. Yani babam sonunda kendini öldürmesi için birini ikna etmeyi başardı. Bekir'i buldu. Yani Bekir de öldürdü işte babamı.
Diyelim ki senin dediğin gibi. O zaman Bekir abi ifadesinde neden Sadri Bey beni öldürtmem için bana para teklif etti, yalvardı bana demedi? Niye böyle bilgiyi saklasın ki? Yalan da o itiraf biliyorsun.
Yusuf nasıl bu kadar emin olabiliyorsun?
Emin değilim. Şüphelerim var sadece. Senin de var. Parçalar birbirine oturmuyor. İşin içinde başka bir şey var. Bana hak verdiğini biliyorum. Eğer bana hak vermeseydin şu an benim yanımda değil uçakta olurdun. Bak sana ne diyeceğim. Gel gidelim. Meral'le bir de sen konuş. Ne dersin?
Dur.
Bak sana söz veriyorum. Bütün sorularının cevabını bulacağız. Merak etme, tamam mı?